Yeni bir video ile herkese yeniden merhaba. Öncelikle sesimin kusuruna bakmamanızı rica edeceğim. Birazcık kısık ve rahatsız edici olabilir. Ee, birkaç gündür hasta yatıyordum. Şu an gayet iyiyim ama sesim hala geçmedi. Birazcık böyle çatallı çıkıyor. Bugün birlikte gardırobumu yerleştireceğiz. Daha doğrusu düzenleyeceğim mi demem gerekiyor, yerleştireceğiz mi demem gerekiyor. Tam olarak emin değilim. Çünkü ben zaten tabii ki de yerleştirmiştim. Yani evleneli iki buçuk ay oldu. Tabii ki de yerleştirdim. Videosunu çekeceğim diye çok açıkçası özenerek yerleştirmemiştim. Şimdi bu videoda birlikte yerleştirelim istedim. Bu arada yan tarafta inşaat var. Benim sesim dışında rahatsız edici sesler duyarsanız o da yan taraftan geliyordur. Bugün Evren video çekmemem için bütün her şeyime engel oluyor. Sanırım Evren bugün video çekmem taraftar değil. Bence parça parça gidelim. Ben daha kolay olması açısından ilk önce bu tarafı boşalttım tamamen. Hepsini yatağın üzerine yığdım. Yatağın üzeri şu an berbat bir halde. Her şeyi çıkarttım böyle buraya koydum. Askıları falan yığdım. Bir de şu üç kapak benim. İlk önce burayı hallettikten sonra sırayla oralara geçelim istedim. Çünkü buradakilerin de hepsini buraya boşaltırsam burası gerçekten içinden çıkılmaz bir hal alırdı. Ama bence işe başlamadan önce kendime bir çay yapayım. Hem boğazımı yumuşatsın birazcık. Hem de işimiz uzun zaten. Ne içsem ne içsem. Sanırım ıhlamur en mantıklısı olacak. Evet, sanırım artık başlamaya hazırım. Şimdi şu üstte benim kışlıklarım falan var hurçların içinde. E, buraya kırışan bluzlarımı, gömleklerimi ve ceketlerimi falan asmayı düşünüyorum. Şu aşağıda çekmeceler var zaten. Bu en üstteki bölmeli bir çekmece. Buna kemerlerimi falan koyacağım. Bir aşağıdaki çekmeceye de böyle bluzları, crop topları, daha çok böyle kırışmayacak şeyleri koymayı düşünüyorum. En aşağıda iki tanesinde de zaten geceliklerim, pijamalarım falan var. Oraya dokunmayacağım. Şimdi buradaki bu böyle hırka, ceket yığınını renklerine göre e, buraya dizmeye başlayacağım. Bu arada biz bütün askıları bir örnek aldık. Yani hepsi aynı model, aynı renk. Askılar bir örnek olunca gerçekten dolap daha düzenli duruyor. Ceketlerimi astım tamamen. Bakın böyle askılar bir örnek olunca çok daha düzenli duruyor. Tabii şöyle yerleri de şöyle elinizle düzeltirseniz hafif hafif daha da düzenli durur. Ayrıca renklerine göre asınca da çok daha düzenli duruyor. Ben böyle şuraya beyazları, kırmızıları, sarı kahverengi tonlarını, mavileri, yeşil, pembe ve siyahları bu şekilde renk tonuna göre sıraladım. Şimdi şu yanda kalan yere de kırışan bluzlarımı falan asacağım.
Evet ve burası bitti. Şu askıların ne kadar düzenli ve nizami durduğuna bakar mısınız? Ceketler de tam şurada bitmişti. Buradan sonra astığım bluzları, gömlekleri falan yine renklerine göre yerleştirdim. Ve burası bence tamamdır. Ben şu aşağıda kalan boşluğa da genelde şapkalarımı koyuyorum. Şimdi şapkalarımı da oraya koyacağım. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Ve bunu da buraya koyalım. Bence şapkalar da burada gayet tatlış durdular. Şimdi gelelim kemer bölümüne. Ön kutulara bence siyah kemerleri koyayım. Çünkü en çok kullandığım kemerler siyah olanlar zaten. Bu da siyah. Bunu da alalım. Şu iki siyahı da alalım. Birini buraya, birini buraya. Şu kırmızıyı da şuraya koyalım. Bu kırmızıyı da bence bunun üstüne koyabilirim. Bu hasır kemeri buraya koyalım. O zaman yanına da kahverengi tonlardan devam edelim. Bu da kahverengi tonu. Bunun arkasına koydum. İki tane kemerim için boş kutu kalmadı. Ee, o yüzden şu küçük olan kemeri bence bunun böyle içine ya da yanına koyabilirim. Bunu da bu hasır kemeri yanına koyayım. İkisi de hasır. Son olarak bu pembeyi de buraya koyalım. Ve burası da tamamdır. Bence gayet düzenli oldu ve çok güzel gözüküyor. Okey. Şimdi bu kısımda son olarak bu çekmeceye yerleştireceğim bluzlarım kaldı. Onlar da şurada. Onları da hemen ayarlayıp o tarafı bitirelim. Ben o çekmeceye bluzlarımı koyarken böyle renklerine göre ayırıp katlıyorum. Çünkü şu an yaz ayında olduğumuz için böyle kırışmayan bluzlar çok fazla yer kaplamıyor. O yüzden gayet güzel bir şekilde sığıyorlar. Şimdi bunları renklerine göre ayıracağım. Her şeyi böyle rengine göre katladım. Bunları buraya böyle renk renk yan yana yerleştireceğim. İlk önce siyahları bu şekilde koydum. Yanına beyazları koyalım. Beyazların da yanına beyaz çizgili olanları koyalım. Onun da yanına böyle beyaz ama renkli, meyveli, desenli falan üstleri koydum. Şu siyahların arkasına grileri koyuyorum.
Grilerin yanına lacivertleri, onun da yanına böyle kahverengi tonda olanları. Son olarak da bu köşeye kırmızıları koyuyorum. Burayı da böyle renklerine göre yerleştirdik. Bence burası da gayet düzenli oldu. Bu aralar herkesin taktığı böyle şu düzen yöntemleri var ya, hani Marie Kondo mu ne? Yanlış hatırlayıp yanlış söylemiyorsam eğer. Aslında öyle teknikleri de araştıracaktım. Ancak şu an yaz mevsiminde olduğumuz için çok fazla öyle tekniklere ve boş alana ihtiyaç duymadım. Ama kışın bence kazakları falan sığdırmak için bayağı lazım olacak. Böyle kışlıkları indirdiğim, yazlıkları kaldırdığım bir video daha çekip o yöntemleri araştırıp ona göre uygulamalar yapmak istiyorum dolabımda. Bakalım. Şimdilik ama böyle gayet düzenli ve tertipli bir şekilde yerleşiyorum bence. Gayet güzel gidiyoruz. Kapağını kapatabiliriz bence. Şimdi gelelim buraya. Bu kısmın şu pantolon asma yeri bayağı düzensizdi. Ben o yüzden hepsini böyle buraya çıkarttım. Ancak bu kısmı boşaltmadım. Çünkü burayı gerçekten özenerek yaptım. Yani düzenlenecek bir kısmı yok. Şimdi sırf videoya dahil etmek için burayı tekrar boşaltıp tekrar asmak istemedim. Burayı size şöyle kısaca bir anlatayım. Sadece tek bir şey yaptım. Şuraya şöyle kısa elbiselerimi asıyordum ama içinde böyle midi boy ya da midi boydan birazcık daha kısa diz boyunda elbiseler falan vardı. Onları buradan tamamen çıkarttım. Hatta o uzun elbiseleri de şuraya bir yığın şeklinde ayırdım. Buraya sadece böyle en mini boy elbiselerimi koymaya karar verdim. Yanında da etekler var. Etekleri boylarına göre değil, renklerine göre ayırdım burada da. Bu şekilde kullanmak benim daha çok hoşuma gidiyor açıkçası. Böyle hatta göstereyim, bayağı uzun da var. Uzunun yanında kısa da var. <laughs> Tekrar uzun var. Tekrar kısa var derken bu şekilde böyle bütün eteklerimin hepsini buraya astım. Birkaç tane etek giydiğim için böyle buradan askı çıkmış. Askıları da göstereyim. Bu da az önce yan taraftaki kıyafetlerimi asarken gösterdiğim askının e, etekler için olanı. Yine aynı şekilde ahşap, bunların da bir örnek olmasını istemiştim. Tabii böyle bakınca sadece şu kancalar gözüküyor. Ahşabı pek belli olmuyor ama yine de bir örnek olduklarını bilmek benim hoşuma gidiyor açıkçası. Bütün eteklerimi bu askılara astım. Şuraya kadar falan eteklerim var. Ondan sonra da bütün böyle mini elbiselerimin hepsini bu tarafa astım. Burası da gayet düzenli ve kategorili bir şekilde yerleşti. Şimdi gelelim bu pantolon askılığına. Her şeye yer buldum da şu şortlarımı koyacak yer bulamadım. Pantolonları astıktan sonra böyle aşağıda raf gibi bir boşluk kalıyor. Şortları da o yüzden oraya koymaya karar verdim. Yani gayet gözüküyorlar. Çok da sıkıntı teşkil etmedi açıkçası. Şimdilik oraya koyayım dedim. Pantolonlarımı burada kategorilendirdim. Burada kumaş pantolonlarım var. Burada beli ve bileği lastikli daha rahat pantolonlarım var. Ee, burada İspanyol paçalar var. Şurada da kotlar var. Şimdi yine hepsini sırayla buraya asacağım.
Evet, pantolon kısmı da bitti. Buraya da her şeyi astım. Buraya taytlarımı astım. Bu üç kısma kumaş pantolonlarımı astım. Burada böyle az önce bahsettiğim daha rahat pantolonlar var. Burada İspanyol paça pantolonlarım var. Burada da kotlarım var. Burayı da güzelce kategorilendirdik. Dolabın bu kısmında işi bitti. Şimdi son olarak bu uzun elbiselerimi koyacağım kısım var ve da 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 gelinliğim ve kına elbisem burada duruyorlar. Gerçekten bunları ne yapacağımı bilmiyorum. Bütün abiyelerim, uzun elbiselerim, diz boyundaki elbiselerim, midi boy, maxi boy, hepsini şimdi buraya asacağım. Bu uzun elbise kısmı gerçekten çok güzel oluyor. Diğer türlü böyle boyu kısa bir rafa uzun bir elbise astığınızda böyle aşağısında etek kısmı katlanıyor. Tıpkı şurada olduğu gibi. Ama bu gelinlik yani yapacak bir şey yok. O kötü bir görüntü oluşturuyor. Biz bu dolabı çizdirerek yaptırdık. Kendi isteğimize ve zevkimize göre. Bu uzun elbise kısmını mutlaka istiyordum. Çünkü uzun elbise giymeyi seven biriyim. İlk önce askıları asıp ondan sonra dolaba asmaya karar verdim. Çünkü git gel bayağı yoruldum. Ve son olarak uzun elbise kısmımı da düzenledim. Yine aynı şekilde burada da renklerine göre ayırdım. Siyahlar vesaire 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 gibi. Ve burasıyla birlikte artık bitti. Saçım başım dağıldı, birazcık yoruldum. Ama neyse ki güzel bir şekilde hallettik. Umarım güzel bir video çıkmıştır ortaya ve umarım keyifle izlemişsinizdir. Aslında ben ayakkabı ve çanta dolabımı da videoda sizinle birlikte düzenlemek istiyorum. Eğer bu video hoşunuza giderse onu da birlikte yapabiliriz. Bu yüzden yorumlarda benimle fikirlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.